Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz arkadaşlar, bir 15-10 dakika önce şu 3 tane büyük kutu 4 taneydi ve arkadaşlar ben yanlışlıkla elim çarptı. Bastım, dedim açayım ve ışık yandı. Dedim heyecanlandım. Aksesuar mı karakter mi dedim. Yani karakter diye düşündüm. Karakter çıktı arkadaşlar. 20 tane küçük kutu, 3 tane büyük kutu açacağız bugün arkadaşlar. 15'e gelince büyük bir tane büyük kutu, 10'a gelince ikinci büyük kutu ve 0, bunları bitirdikten sonra sonunda büyük kutu açacağız arkadaşlar. İlk önce küçük kutumuzdan başlayalım. Arkadaşlar o kadar emek verdim. Hani bir şey verse. 5 tane elmas çok iyi. Arkadaşlar taktik uygulayalım mı? Taktik uygulayalım. Şimdi şuradan kimin çıkmasını isteyelim biliyor musun? Şöyle arkadaşlar Jacky ile Mortis'e basıyorum. Deli gibi bastım arkadaşlar. Bir de şuradan yaptım arkadaşlar. Elmasa da biraz bastırayım. İnşallah elması da 30 yaparız. Ve arkadaşlar dillere, ayarlara geliyorum. Dil ne yapalım biliyor musunuz? Şunu yapalım. Dili bu yaptık. Bunu yapıp açacağım arkadaşlar. İnşallah bir karakter, yani siz de hissedin, like atın, abone olun ve karakter çıkmasını dileyin. Ama yeni karakter verdi, o yüzden çıkmasını ummuyorum. Ama 20 tane hedefim de o yüzden arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar ben arada bir sıkıntı oldu. Yüklenince ben açayım, geleyim. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Ha, büyük kutumuzu. Tamam. Altın da bol bol versin. Ve Jackie! Jackie! Bugün de iki karakter arkadaşlar. Jackie verdi bakın.
Ve ikinci büyük kutumuz. 1000 tane altınımız oldu şu anda. 3 tane elmas. Hadi abi. Ya elmas ya karakter. Ya elmas. Ah. Bir de büyük kutumuzu da açıyoruz. Hadi ya, biraz elmas ver. Tüm büyük kutular bitti. Hadi ya. Son iki. Ve arkadaşlar elmas vermedi ya. Bu durum çok gıcık şu anda ama arkadaşlar bayağı bir altınımız, güzel bir elmasımız ve arkadaşlar bugün iki karakter Jackie'yi de sonunda çıkarıyoruz. Çatladım patladım. Ve sadece gizemliler ve efsanevilerimiz kaldı. Yine kutu biriktireceğim ve yine kutu açılım videosu gelecek arkadaşlar. Kaçıncı karakterimiz oldu bu ara bakayım. 24. mü? Keşke Sprout olsaydı. Aksesuar da çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım karakterlerimize. 35 karakter mi? Ha, 24 tane karakterimiz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar videosu çok mutluyum. Bir tane de el atacağım. Ama arkadaşlar ya şey söyleyecektim de size, benim şu an internetim az. Oyunu yani size güzel bir dil. Bu Türkiye abi. Heh. Türkçe arkadaşlar ayarlıyorum. Like atın, abone olun arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Keşke Pam'in de videoda çıkarsaydım, bir şey olmaz. 8 biti de aldım bu arada, söyledim mi size bilmiyorum. Yani arkadaşlar söyleyeyim, 2 günde arkadaşlar, dün de sayarsak 2 günde tam tamına 3 tane karakter çıkardı. Aksesuarlar da çıkmasını bekliyorum şu iki kutuda. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane de maç atalım ama arkadaşlar şey söyleyeceğim. Adı neydi?
İnternetim çok yavaş olduğu için arkadaşlar çok fazla şey yapamam. Yani internet kasabilir, o yüzden arkadaşlar oynayamayabilirim. O yüzden denetimlik için bir oyuna gireceğim. Bakın arkadaşlar zaten açılmıyor yani. O yüzden şansa bugün şansa yani iki çift hesaplaşma gire gire bir de düşük kupa olduğu için Pam'le bayağı ilerledim. Abi çok iyi bir karakter ya. Bayılıyorum. Diledim diledim geldi. Şunu alabiliriz aslında. Bir gelse. Bakın arkadaşlar biliyor. Aslında gidip alacağım mı? Abi ya bunda duvar arkası vurursun. Duvar önü. Dur. Abi oradan beni hala vuruyor. Canım dost. Gel gel gel. Gelmeyeceğim. İnternet çektiği için güzel vuramıyorum. İyi bakalım. Rico da güzel oynuyor. Birincilik olur ya. Ben geliştireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman yıldız puanım 1100. Bak 1100'dü. 1200 bu 1300. 1400 1500. Abi 2000 tane yapabileceğim. Aa dur, arkadaşım öldü. Size konuşurken. Ah, ulti başa gittim. Bizimki de gelsin. Ama arkadaşlar çok iyi ya. Allah, şunu da alalım hadi. Bitti mi işi? Abi kaçıyor, tut lan. Oğlum vur şuna. Rosa gelmesin ha. Güzel bir birincilik de aldık arkadaşlar. Zordu ama yine de aldık. Neyse interneti kasıyor arkadaşlar. Evde kalın arkadaşlar. Evde kalın. 1902 aslında arkadaşlar bu büyük kutuyu beklerken açacaktım. Ama arkadaşlar bir şey olmaz. Ben bu aslında arkadaşlar şuradan başlayacağım, buraya kadar hiç kutu açmayacağım. Yani bu dördünü arkadaşlar videoda birlikte alacağım. Mega kutuyla birlikte açmak istiyorum ama 7000 arkadaşlar. Her zaman oynayamıyorum. Bir her zaman güzel oynayamıyorum. Canım sıkılınca giriyorum. Uzun zaman giremiyorum. Bir de artık arkadaşlar 15 üstüyle oynuyorum çoğu zaman. 10 üstü de kalmadı. Biraz da oyunla ilgiler de çok arttı. Neyse arkadaşlar. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.